Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü çiftimiz Ersin Arıcı ve Beril Pozam'dan muhteşem haberler getirmeye devam ediyorum. Sevilen çiftimizin bugün düğünü var. Çiftimizden birbirinden güzel düğün görüntülerini sizler için getirmeye devam edeceğim. Bugün düğünleri olan çiftimizi tebrik ederek muhteşem düğün görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim. Şok bir kararla evlenme kararı alan çiftimiz bugün 19 Ağustos'ta evleniyor. Çiftimizden şimdilik yeni görüntüler gelmedi. Sizler için düğünden muhteşem kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Yeni paylaşımlarını ve muhteşem düğün görüntülerini sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Çiftimizden eğlenceli ve renkli paylaşımları yayınlamaya devam ederken düğün görüntülerinden eğlenceli ve renkli dans görüntülerini de videoma ekleyerek yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik sizler için muhteşem kareleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.